Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün Keydrop'tayız arkadaşlar. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız buraya dexon yazarsanız bedava arkadaşlar sıfır nokta beş dolar, ayrıyeten yüzde yirmi bonus alırsınız. Ayrıyeten arkadaşlar bizim buradaki çekilişlerimize katılabilirsiniz. Abi bizim bir aralar burada iki yüz bin dolar değerinde çekilişimiz vardı. Abi şu an iki yüz bin dolarımız yok da geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bak bakalım kaç bin dolar değerinde ç-, e, çekilişimiz var. beş yüz doksan yok. Oğlum bizim varmış lan yine o otuz bin dolarlık bir çekilişimiz var bak burada. on dokuz bin dolarlık bir burada çekilişimiz var. bin dolarlık bir burada. sekiz bin dolar bir burada var çekilişimiz. Yani bayağı hala çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Yeni çekilişler de açacağız buraya. Dönüyoruz. Yavaş yavaş dönüyoruz. Yavaş yavaş ayarlıyoruz abi. Güzel çekilişler yapacağız burada da. Şimdi babacım biz bugün ne yapacağız? Güzel bir şekilde kasa savaşı açıp güzel bir şekilde katlayacağız. Şuraya on sekiz tane kasa koydum arkadaşlar. on sekiz tane kasayla bir şansımı deneyeceğim bakalım. Borrow moddayım arkadaşlar. Şöyle yedi bin iki yüz dolar verdim. yedi bin iki yüz dolarla şansımı deneyeceğim. Umarım buradan güzel itemler alırım. Umarım güzel bir şekilde buradan katlarım abi. Ne, ne lazım bize? Bize para lazım arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane güzel bir item alalım. Çok güzel bir tane Gungnir aldık. Devam. Bu arada arkadaşlar şeyler artık klip yapma falan e, galiba şeye e, şey yapacak. E, tarihe karışacak. Adamlar ne klipler yapıyorlar abi şeyle. Ben de arkadaşlar başlayacağım şarkılara. Sadece birkaç işim var. Ondan sonra halledeceğim ya. Bir e, yurt dışında bir yere gideceğim. Ondan sonra gelir gelmez arkadaşlar bu işlere koşturacağım. O işlerle beraber baya güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Şuraya bir tane şey lazım ya. Gungnir lazım. Bak üzülüyor. Abi üzülüyor, Gungnir lazım. Var mısın? Bunlar da güzel, sıkıntı yok. Bir tane Gungnir'e ihtiyacımız var. Burayı almamız lazım. Bak gerçekten burayı almamız lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ver bize burayı. Ver bize burayı. Hadi oğlum. Bir tane güzel bir item alırsak çok iyi olur. Bak babasın. Babasın. Ama o da mı aldı lan? Oğlum nasıl olabilir lan? Bizim önde olmamız lazım. Son dört beş kasa. Abi çok az bir fark var. Kapatırız onu. Oğlum ben anlamıyorum bak ha. Adamdan daha fazla item çıkartıyorum. Fark bir türlü kapanmıyor ya. Abi şu kaç dolar? altı yüz dolar. Hadi oğlum bir tane item atacaksın ya.
Ananı satayım, adam Gungnir aldı. Bu video burada bitti abi ya. Vallahi bitti ya. Biz de Gungnir aldık. Ama bin dolarla kaybettik abi. Ya çıldıracağım baba ya. Vallahi çıldıracağım ya. Baba çıldıracağım ya. Bundan bir daha koyuyorum arkadaşlar. Bu sefer on tane koyalım. on taneyle bir şansımızı deneyelim. Şöyle üç versus üç tekrardan Borrow modda arkadaşlar. altı bin dolar verdim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu sefer almamız lazım. Bu sefer katlamamız lazım. Bu sefer katlamamız lazım. Hadi bir tane. Hadi bir tanem. Güzel bir beş binimiz var buradan. Devam. Son kaç kasamız var? dokuz kasa. Hadi oğlum. Güzel bir tane Gungnir bıçak is-, al istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ya. Gungnir bıçak diyorum. Gungnir A W P'mi alayım ve buradan mutlu bir şekilde ayrı, ayrılalım arkadaşlar. Ne olur ya. Hadi bir tane Gungnir'imizi alalım. Adamsın oğlum. Oğlum biz bir tane daha mı aldık? Yo. Güzel gidiyoruz bak. Bayağı güzel gidiyoruz. yirmi dokuza on bir. Buraya altı bin verdik. Bakalım altı bine bize ne kadar verecek. Bir tane daha Gungnir. Süpersin oğlum. Keşke daha fazla verseydik. Daha fazla alsaydık buradan. Devam. kırk yediye on sekizdeyiz. Devam edelim. Birkaç tane daha item çıkartırsak güzel. Bizim için bayağı iyi olacak arkadaşlar. kırk sekizdeyiz. Devam babacığım. Bunlar da güzel. Devam abim. on iki bin aldık. altı bin on iki bin arkadaşlar. İki katına katladık. Şimdi daha güzel bir kasa savaşı. Abi şu Mystic'ten açacağım da. Abi dokuz tane koydum da. Bunu şey yapacağım ya. üç versus üç ya. Borrow modunu en düşükte açacağım arkadaşlar. Vallahi çok para vermeyeceğim buraya. dört bin dolar verdim. dört bin de çok da. Neyse hadi ya. Hadi dokuz tane kasa koydum. Bakalım dokuz tane kasadan ne alacağız abi. İlk kasadan açtık. Adamsın Ruby iki tane. Temiz, güzel. Miktarı arttırdı. Biz bir tane daha Ruby aldık. üç binde değil mi bu? üç bin yedi yüz güzel. Öne geçtik. Bize bir tane daha Ruby. Skeleton. beş bin süpersin. Hadi bir tanem. Bir tane daha Ruby'miz var. Bir de yanına da arkadaşlar Fade'imiz var. Süpersin. Fazla da versek olurmuş lan. Ov çıktı karşıya. Sıkıntı yok. Devam. üç dört tane kasa kaldı. Bunları da alırsak çok iyi olacak bizim için. Devam ediyoruz. kırk dört bindeyiz. Devam babacım. Hadi bir tanem. Güzel bir item daha alalım şuraya. Güzel bir item daha. Hadi bir tanem. Güzel Glock Fade. Adam şey ananı satayım ya. Bir anda adam geçti bizi ya. İyi bari çok vermedik ya. Ama bir anda oldu ya. Bu video bu kadar. Görüşürüz.